Merhaba, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda hareket problemleri konusunu göreceğiz. Şimdi ne demek hareket problemleri, ne oluyor? Hareketin ne gibi problemi var bana? Şimdi buradan İzmir'e kaç saatte gidersin? Şimdi bakıyorsun, hesaplıyorsun, hızım şöyle olsa yolda bu kadar işte dört yüz kilometre, bu kadar saatte giderim. İşte ne bu hareket problemi. Dedim ki ne kadar sürede gidersin? Anlaştık gibi. Şimdi tabii ki bu kadar basit değil bazı şeyler ama e, işlemleri nasıl yapıyoruz ya da bu hız, yol ve zaman arasında nasıl bir ilişki var, bunları bir görelim. Şimdi burada kullandığımız notasyon şu. Birincisinde e, x yol. Tamam, x deyince yol. V deyince hız, T deyince de zaman aklına gelecek. Zaman orada iki saat, bir dakika, on gün artık neyse yani, tamam. İşte meşhur formülümüz. X eşittir V çarpı T. Yani yol eşittir hız çarpı zaman. Anlaştık. Burada tabii şöyle olmalı. Hız eğer kilometre ise, tamam mı? Zamanın saat olmalı. Atıyorum işte neredeyim ben? Ankara'dayım. Ankara'dan İstanbul'a kaç dakikada giderim? Hmm, demiyorum. Niye? Çünkü giderkenki hızım kilometre bölü saat değil mi? Saatte doksan kilometre hızla gidiyorum. Ha, o zaman üç saatte giderim, beş saatte giderim. O zaman zamanın olması lazım saat. Peki atıyorum buradan yüz metre e, ilerideki bir, hani şuraya da tabii yola da ne diyelim? Dur. Oraya hızı kilometre bölü saat olarak söyleyelim. Zamanında saat olunca yol ne olur? Kilometre olur. Atıyorum yüz metre ilerideki bir yere kaç saatte gidersin demem herhalde değil mi? üç dakikada beş dakikada giderim. Heh, o zaman zamanım dakikaysa hızım metre bölü dakika olur. Ya da sınıfını düşün, tamam mı? En arka sırada oturuyorsun. En ön sıraya kaç dakikada gidersin demem. Yani üç saniyede beş saniyede giderim dersin değil mi? Eğer yine yol metre ise, burası saniye ise hani duruma göre metre bölü saniyede ne yapabiliriz diyebiliriz. Ama birimler bu şekilde olmalı. Yani eğer sana kilometre saat diyorsa zamanın saat şeklinde olmalı. Dakika verdiyse saate çevireceksin. Anlaştık mı? Tamam. Buna da dikkat edelim. Peki diğer formüller ne? Yani hız eşittir yol bölü zaman. Bakın hız eşittir yol bölü zaman ya da zaman eşittir yol bölü hız. Bu şekilde ne yapılır bunlar? Hesaplanabilir ama e, tek formülümüz x eşittir V çarpı T. Buradan zaten bu ikisini biliyorsan, mesela yolla hızı biliyorsan zamanı zaten ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Bu ikisi hani öğreneceğin bir şey değil, bir sonuç olarak da ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Tamam. Şimdi bizim karşımıza iki tane ne çıkacak? Hareket. Bu ne? Şimdi A noktasında bir kişi olacak. Tamam. B noktasında da bir kişi olacak ve bunlar işte şu noktada ne yapacaklar? Karşılaşacaklar. Tamam mı? Karşılaşacaklar. Peki karşılaşana kadar hızı burada V bir olan vatandaş T sürede buraya gelecek. Peki ne kadar yol alır? Bak hızı V bir olan vatandaş T sürede bu kadar yol alır. Peki aldığı yol ne? A B yolu. Anlaştık mı? Peki diğer vatandaş da B'den yola çıkan da V iki hızıyla T sürede bu kadar yol alacak. Aldığı yolda ne onun? Tabi oraya ne diyelim? Ee, A B değil pardon. Dur. Şuraya A C diyelim. Oraya biz C noktasını diyelim. Heh, şöyle. A C yolunu alacak. Öbürü de ne olacak? B C yolunu alacak. Anlaştık mı? İşte ben bunları topladığım zaman bunları topladığım zaman A B yolu değil mi? İkisi eşittir ne? V bir çarpı T artı V iki çarpı T. İşte meşhur formülümüz. A B eşittir T parantezine aldığın zaman V bir artı V iki çarpı T. Buradaki T ne demek biliyor musun? Birbirine doğru gelen iki hareketli birbirine doğru gelen iki araç hareketli ne zaman ne zaman karşılaşır? Karşılaşır. İşte bu nedir? Meşhur formülümüzdür. Tamam. İki hareketli birbirine doğru geliyorsa ne zaman karşılaşırın cevabını işte bu formülle ne yapacağız? Vereceğiz. Peki A B ne? Arasındaki uzaklık değil mi? İki kişi arasında, yani A noktasında ve C, B noktasında bulunan iki hareketli arasındaki toplam mesafe. V bir artı V iki ne demek? Bu iki hareketlinin hızları toplamı. İşte buradaki T de ne demekmiş? Birbirine doğru gelen iki araç ne zaman karşılaşırlar sorusunun cevabıymış. Tamam mıyız? Diğeri de şu. Bakın burası hızlı olan, bu hızlı. Tamam mı? Bu da yavaş. Hızlı yavaşı yakalayacak. Bu ne demek? Hızlı yavaşı yakalayacak. Tamam. E ne zaman yakalayacak ama? Heh. İşte formülümüz şu. Şimdi bir kere A'dan hareket eden, A'dan hareket eden şuraya da C dersek A C yolunu ne kadar zamanda alacak? T zamanda. Yani V bir çarpı T diyelim. Diğeri de B C, o da V iki çarpı T. İşte bunları çıkardığım zaman şuradaki aralarındaki X mesafesini bulurum. Tamam mı? İlk başta çünkü bir diğerini yakalayacaksa arasında nedir? Bir mesafe vardır değil mi? İşte o X eşittir V bir eksi V iki çarpı T'dir. İşte bu hızlı ile yavaş arasındaki hızlı ile yavaş arasındaki yol. E bu ne? Ara, e, hızları farkı. Onda bir şey yok. İşte T ne? T hızlı yavaşı ne zaman yakalar? Hızlı yavaşı ne zaman yakalar? Anlaştık mı? Şimdi üç tane hareket öğrendik. bir. Tek başına bir hareket. Yani ben belli bir hızla gidiyorum. Belli bir sürede ne kadar yol alırım? X eşittir V çarpı T. İkinci hareketimiz neydi? İkinci hareket e, birbirine doğru gelen iki hareketli var. Bakın şurada birbirine doğru gelen iki hareketli var. Ne zaman karşılaşırlar? O zaman formülümüz nerede? En altta. Gördünüz mü? V bir artı V iki çarpı T. Yani hızlarını toplayacağız. E, zamanla da çarpacağız. Tamam. Burada tabii hangisini vereceğini bilmiyorum. Soru içerisinde bakacağız. Diğeri de hızlı olan yavaş olanı ne zaman yakalayacak hareketi. Tamam. üç tane böyle meşhur hareketimiz var. Tabii sorular farklı farklı gelecek karşımıza ama e, formül olarak ya da mantık olarak kullanacağım şeyler bunlar olacak. Anlaştık mı? E, kolaydır ama çok fazla soru çeşidi vardır. Bunlara hakim olmak için kazanım testlerimizi çözmeye başlayacağız.